<laughs> Kadınlara çok düşkün bir karakter.
İşte bu Ferit. Yalancı.
Bu adam üçünüz aynı anda birlikteydi.
Herkesin yüzünde bir gülümseme bırakacağını düşünüyorum.
Gözün her yerde onu arıyor sanki.
Bu yoldu karşıma çıkacak diye.
Hepimizin heyecanı yüksek.
Ortalık fena halde karışacak.
Toplayın pılınızı pırtınızı, yarın Bursa'ya gidiyorum.
Nihal. Nihal'i size nasıl anlatabilirim?
Benim sevgilim. Benim. Benim sevgilim. Takipte kalın. İleride süper şeyler olacak.
Benim sevdiğim bir kız var.
Ah, kız mı var?
Kim bu kız?
Bu kız Zehra.
Güçlü oyuncu kadrosu sıcacık ve sürükleyici hikayesiyle Ah Nerede Cuma akşamı ilk bölümüyle Star'da başlıyor. Başrollerinde Oktay Çubuk ve Nil Keser'in yer aldığı romantik komedi şimdiden büyük merak uyandırdı. Gelin şimdi dizinin kahramanları Ferit'le Zehra'yı yakından tanıyalım.
Ferit çok enerjik bir karakter. Neredeyse yerinde duramayan, eğlenmeyi çok seven, biraz sonunu düşünmeyen, gözü kara.
Zehra bence çok akıllı ve çok güçlü bir kız. Çok kalabalık ve çok sıcak bir aileden gelmiş biri. Büyük hayalleri, idealleri olan bir kız. Doktor olmayı çok istiyor.
<laughs> Kadınlara çok düşkün bir karakter. Kadınları aynı zamanda çok seven, kadınlara karşı çok saygılı da bir insan Ferit.
Zehra yani zamanında aşka çok inanmış bir kız ama çok büyük hayal kırıklığına uğramış. O yüzden kalbi kırık ve erkeklere kesinlikle hiç güvenmiyor. Ama tabii hayat bu, belli olmaz, belki karşısına biri çıkabilir.
İlk defa kendini olduğu gibi gören biriyle karşılaşacak gibi hissediyorum ben ve yani kendi olduğu noktada Zehra'nın onu kabullenişi bence Zehra'ya aşık olmasıyla sonuçlanacak gibi hissediyorum ama göreceğiz bakalım.
Ferit, Bursalı geleneksel bir ailenin üç oğlundan biri. Üniversite okuyup anne babasının gurur duyacağı bir doktor olmak için İstanbul'a gelen genç adamın gönlü adeta daldan dala konan bir kelebek gibi.
Ferit var ya Ferit. Gurur duy hanım, oğlunla gurur duy. Doktor çıkacak yakında.
Beraber olduğu bütün kadınlardan hoşlanan, hepsini seven ama sadece çok fazla enerjisi ve zamanı olduğu için yani birden fazla <laughs> kadına mesai harcayan bir karakter. Ama zamanla biz bunun nedenlerini de göreceğiz. Çünkü Ferit Bursa'da baskılı bir aile içinde büyümüş ve bunun bazı e, sonuçları olmuş tabii ki.
Gelin şimdi Ferit'in kalbini çaldığı kadınlardan biri olan Huriye'yi tanıyalım. Huriye'ye başarılı oyuncu Aycan Koptur hayat verecek.
Huriye e,
Aşık olmak <laughs> istiyor bence. Ama bunu yani gerçek aşkı bulana kadar da e, önüne gelen herkese aşık olma gibi bir durumu var. E, biraz fazla heyecanlı ve iştahlı, öyle <laughs> söyleyeyim. Aslında çabucak hayran olabiliyor ama şu ara e, Ferit'i görünce özellikle büyük bir hayranlık başlayacak. E, zaten ilk gördüğü anda tutuluyor. E, bir sürede böyle gider diye düşünüyorum.
Peki Ferit'in bundan haberi var mı?
Olmaması mümkün değil yani <laughs> çünkü Huriye bütün duygularını çok açık bir şekilde e, yansıtan bir karakter.
Bu arada Huriye aynı zamanda Zehra'nın da öz be öz kuzeni.
Aslında Zehra'nın kuzeniyim ben. Huriye, Zehra'nın İzmir'den gelen kuzeni. Onlarla yaşamaya başlıyor. Onların evinde kalıyor. Zehra'larla beraber yaşıyoruz.
Desenize, ortalık fena halde karışacak.
Biraz karışacak çünkü ortada bir Ferit, yani şöyle benim açımdan tabii Huriye'nin görüşü açısından hani elimden aldın Ferit'i gibisinden bir durumu var Huriye'nin.
Ferit'i sahnelerin parlayan yıldızı Burçak'la da bir arada göreceğiz. Bu çok renkli karakteri Asena Keskinci'den dinliyoruz.
Burçak öncelikle bence çok zeki bir kadın. Ee, başarılı bir kadın, iyi bir şarkıcı ve bir yandan aşık. Ferit onun belki hassas noktası diyebiliriz. Aşk dışında çok da fazla onu yıkabilecek noktası yok, özgüven sahibi ve oldukça renkli. Dolayısıyla oynamaktan çok hani keyif alıyorum şu ana kadar ve bundan sonra da böyle olacak.
Ve Nihal. O da Ferit'e gönlünü kaptıranlardan biri. Oyuncu Merve Nur Bengi Nihal'i anlatıyor.
Nihal, Nihal'i size nasıl anlatabilirim? Nihal, e, tıp fakültesinde olabilmek adına bu zamana kadar çok çaba sarf etmiş. E, hırslı, çalışkan, Ferit dışında çok mantıklı kararlar veren ama Ferit'te bir tık başka bir yüzünü gördüğümüz, ayakları daha yere basan bir karakter diyebiliriz.
Nihal aynı zamanda Zehra'nın da arkadaşı. Sanırız burada da işler biraz karışacak.
Biraz öyle sanırım. İzleyip göreceğiz. <laughs>
Dizinin sempatik karakterlerinden biri de Ferit'in kardeşi, ailenin en küçüğü Ömer. Ömer'e Batuhan Sert hayat verecek.
Ömer karakteri rockçı, gitarist bir genç. Ee, aslında hayallerinin peşinden koşmak isteyen bir genç. Müzisyen olma hayali, albüm çıkarma hayali olan bir genç. Ee, aynı zamanda evin en küçüğü. Yani sürekli abilerinden evin en küçüğü çocuk muamelesi gören bir genç.
Batuhan Sert, Ah Nerede dizisinin bir parçası olmaktan duyduğu heyecanı da bizimle paylaşıyor.
İlk okuma provasından beri, hatta okuma provasında e, gülmekten okuyamadığımız sahneler, sahneler oldu gerçekten. Hepimizin heyecanı yüksek. Zaten hikayemiz efsane Türk sinemasının filmlerinden Ah Nerede filmi. Buradan da aynı zamanda e, o efsane filmde emeği geçen büyüklerimize de e, saygı, selamlarımı, sevgilerimi, bazılarını rahmetle anıyorum. E, bakalım bizim hikayemiz çok neşeli dediğim gibi. E, umarım heyecanımız seyirciye geçer. Hepimiz için güzel bir iş olur.
Evet, Ah Nerede nostaljik bir romantik komedi. Bu yönüyle de projede yer alan herkes için çok daha özel ve anlamlı.
Herkesin çok sevdiği, ikonikleşmiş bir Yeşilçam klasiğini tekrardan uyarlıyoruz. Ama eminim ki ön yargılarını bir kenara bırakıp diziyi izledikleri zaman onlar da bunun aslında günümüzde geçen çok keyifli, içinde bir aile sıcaklığını barındıran eğlenceli bir proje olduğunu fark edecekler ve bence keyif alacaklar izlemekten. Bolca güleceklerine inanıyorum. Çünkü komedi tarafı da yüksek bir romantik komedi yapıyoruz.
Hepimizin bildiği gibi Ah Nerede yani tarifsiz bir iş diyebilirim. Hepimizin sayısız kez izlediği bir iş ve hayranlıkla izlediğimiz oyuncular var, usta oyuncularımız. Tabii ki de biz de onların aynısı olmak ne mümkün ama e, hikayeyi biraz uyarlayarak bu işi çekiyoruz. Ve umarım seyirci de sever.
Ah Nerede adını duyduğumda şey demiştim, ben bu işi izleyeceğim. Yani çünkü çok severdim, merak ettim, nasıl bir iş olacağını merak ettim ve şu anda gerçekten çok keyifli gidiyor.
Yaza damgasını vuracak romantik komedi dizisi Ah Nerede Cuma akşamı ilk bölümüyle saat yirmide. Sakın kaçırmayın.
Bir sürü kalabalık ailenin bulunduğu, herkesin birbiriyle çatıştığı, eğlendiği bir iş.
Çok keyifli bir iş sizi bekliyor.
Herkesin gerçekten hikayesi var ve herkesin hikayesinin altı dolu.
Ekranlarının başına çıkıp çıkıp gelip izlesinler. Çok eğleneceğiz hep birlikte. Ee, keyifli bir yaz olacak.
Ortada bir adam var.
İşte bu Ferit. Yalancı.
Bu adam üçünüz aynı anda birlikteydi. Sizin bundan haberiniz yoktu. Üçünüzü birbiriniz aldattı.
Benim sevgilim. Benim. Benim sevgilim.
Senin de kızların da Allah cezanızı versin Ferit abi.
Aa Zehra, sen de taktın mı çocuğu?
Gözün her yerde onu arıyor sanki.
Bu yoldu karşıma çıkacak diye.
Bugün kader günü.
Bak gözüm üstünde. Yakarım.
Bırak ortalık cayır cayır yansın.
Hayır, adam sizi oynatmış. Gidip onunla ödeşeceğinize burada birbirinizi dövüyorsunuz. Pes size.
Baba. Baba.
Toplayın pulunuzu, pırtınızı. Yarın Bursa'ya gidiyoruz.
Ben gelmiyorum baba. Benim sevdiğim bir kız var.
Ah, kız mı var?
Kim bu kız?
Bu kız Zehra.